Zeynep abla.
Güzelim. Güzelim gel. Gel güzelim gel.
Çok korktum.
Ben de çok korktum. İyi misin sen? Nasılsın?
İyi değildim de. Şimdi eve gideceğiz ya, daha iyiyim. Beni bırakmayacağını biliyordum.
Kader.
Beni eve götürmeyecek misin?
Seni eve götüreceğim. Ama şimdi değil. Bir süre burada kalman gerekiyormuş.
Ben burada kalmak istemiyorum.
Ben de kalmanı istemiyorum. Ama çok az bir süre. Sana söz veriyorum. Buradan çıkman için yapmam gereken şeyler varmış. Onları yapayım. Sonra buradan gideceğiz.
Sen de beni sevmiyorsun.
Ben seni çok seviyorum. Dünyalar kadar seviyorum ben seni.
Sevmiyorsun. Sen de annem gibi beni bırakıp gidiyorsun.
Kader. Kader.
Zeynep Hanım. İyi olacak, merak etmeyin. Onunla ilgileneceğiz.